Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Fırat.
Ben Melih.
Bir telefon şakasıyla daha karşınızdayız. Bugün komşularımıza şaka yapacağız. Melih de Fırat da komşularını arayacaklar. Ama komşularına sevgili tribi atacaklar. Elimde sevgililerin birbirine attığı işte klasikleşmiş trip cümleleri var.
Oy.
Ne var mesela? Neyse sen meşgulsün galiba gibi. Ya da sen bu ilişkiye değer vermiyorsun Fırat gibi. Ya da çirkin olsaydın beni yine sever miydin gibi gibi gibi. İkisi de komşularını arayacaklar ve ben her gösterdiğim cümlede, yani trip cümlesinde konuşmayı öyle devam ettirecekler. Bakalım başımıza neler gelecek.
Eyvah ya.
Apartmanda artık yürüyemeyeceğim.
Abi bitirdiniz ya ya.
Yani.
Sokağa da çıkartmadım. Komşuyla da bozdun aramızı. Bitirdin bizi Hasan.
<laughs> O zaman bir dahakine siz şaka hazırlayın. Bir de ben yapayım.
Tamam. Tamamdır.
İnşallah bakalım ya. Söz
Hadi bakalım.
İnşallah.
vermiyoruz ama bakalım.
O zaman başlayalım. Kimle başlayalım? Melih.
Ben başlarım.
Melih ya.
Melih'le başlıyoruz.
Başlayalım. O zaman ben Özgür Bey'i arıyorum bizim apartmandan.
Tamam.
Kendisi üçüncü katımızda. Bu gereksiz detayı niye verdim bilmiyorum.
Tribe hazırlan.
Tamam. İlkini göster var mı?
Gösterme.
Açmıyor.
Alo.
Ee, Özgür Bey merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar.
Ee, Melih ben. Dördüncü kattan.
Ha, merhaba Melih Bey, nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür ederim. Uğraşıyoruz ya. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, kolay gelsin. Yani bir çiçekler yapmışsınız, çok güzel olmuş ya kapının önüne. Ee, çok eskiden böyle değildiniz, çok değişmişsiniz ya. Siz çok değişmişsiniz ya ee, Özgür Bey. Eskiden böyle değildiniz siz hiç. Ee, çok e, bu kapının önüne çiçekler koymuşsunuz, çok güzel olmuş yani, süper olmuş.
Ne gibi?
Ama bana hiç ilgi göstermiyorsunuz artık. Beni apartmanda görüyorsunuz, selam bile vermiyorsunuz.
Abi ne çiçeği? <laughs> Abi sen doğru mu? Doğru Özgür'ü mü aradın?
A, üçüncü kat değil mi Özgür Bey?
Usta. Evet. Üçüncü katta ne çiçeği dostum? Çiçek mişek yok kapının önünde.
Ha, ben yanlış gördüm o zaman. Belki o beşinci kat. Ama ben bu ilişkiye, komşuluk ilişkisine çok emek verdim Özgür Bey. Ben hep istedim ki eski mahalleler gibi olsun. Biz burada şey yapalım. E, sof sofralar kuralım istedim.
Ya
Hiç öyle bir şey olmadı Özgür Bey bizim apartmanda.
vallahi dostum zilimizi bastığında Özgür kardeşim gel işte bu akşam oturalım ya da işte bu akşam sana misafir olacağım dediğinde hayır mı dedik? Güzel kardeşim ne söylüyorsun?
Tamam da Özgür Bey, beni ne kadar seviyorsun anlat biraz. Hiç yapabilir misin ben, ben böyle sana alakam var diyebilir misin yani hiç? Diyemezsin. Ya ben de diyemem. Eskiden böyle değildi komşuluklar.
Ya doğru da hani öyle çok birbirimizi sevecek kadar da bir komşuluğumuz da olmadı yani. Hani biraz da şimdi eee, hani bu ya genel itibariyle hani Türkiye'deki insanların birbirine kar- yani karşı olan komşulukları tabii ki eskisi, eskisi gibi değil.
Doğru Özgür Bey. Peki bir son bir şey soracağım. Peki haklısınız. Ya belki bundan sonra bugünden sonra ilişkimiz farklı yani komşuluk olarak şey. Peki sence Beren Saat mi daha güzel yoksa ben mi daha güzelim?
Vallahi birader şimdi sen öyle bir soru sordun ki Beren Saat'le sen ne alaka? Yani e, yani <laughs> tövbe estağfurullah.
Tamam peki.
Yani
Peki şimdi biz neyiz? Ya komşuyuz değil mi ya hala? Biz komşuyuz. Şimdi biz neyiz?
ya tabii ki her zaman komşuyuz yani de ben vallahi şaşırdım şimdi sen Beren Meren falan filan hayırdır birader? Vallahi ne?
Özgür abi biz Özgür Bey biz küçük bir şaka yaptık size ya. E, kusura bakmayın. Size e, rahatsız ettik, kusura bakmayın. Ama yine bundan sonra iyi bir komşuluk ilişkimiz olur inşallah. Bugüne kadar çok olmadı belki ama e, ben kapayım. Teşekkür ederiz.
Bekleriz. Tamam dostum. Hadi sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
<laughs> Kanka bizim oraya taşın istiyorsan.
Adam çok utandığı için kapattı abi.
Abi çok utandım.
<laughs> Çok
Oh.
Vallahi çok utandım.
utandım.
Hiç bu kadar utanmamıştım galiba şu güne kadar yani.
Bayağı kıpkırmızı oldu ya.
Beren Saat sen ne ala?
Ama şimdi biz
<laughs>
Abi.
neyiz?
Of ben kızardım ya.
Şimdi.
Ben kızardım ya.
Oy kendime gelmem lazım. Fırat sen devam
Zordu ama.
Ah.
Hakikaten zordu.
edelim sen de o zaman. Evet.
Of.
Fırat, sıra sende.
Hadi bakalım. Ben de Beykan'ı arayacağım.
Efendim?
Alo Beykan, nasılsın?
İyiyim sağ ol Fırat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Ee, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi nasıl olsun aynı ya, çalışıyorum. Bildiğin gibi yani.
Anladım. Kolay gelsin. Ya bir şey soracağım.
Sen de iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Alo.
Tabii ki sorabilirsin, tabii ki.
Ee, çirkin olsaydım yine beni sever miydin?
Ben seni hep severim Fırat ya. Tabii ki severdim.
A Vay be, can komşum, can komşum. Ya ama bir şey diyeceğim. Sen bu komşuluk ilişkisine değer vermiyorsun ya.
He. Ben de vermiyorum.
Evet, bu ilişkiye değer vermiyorsun yani. Benim gözlemlediğim o.
Yanlış düşünüyorsun Fırat, ben nasıl değer vermeyeyim?
Ya şimdi biz neyiz? Bana onu söylesene Beykan. Şimdi biz neyiz ya? Allah için bana bunu...
Oğlum komşuyuz komşu.
Yani tabii canım yani <laughs> ben kimim ki? Sadece bir komşuyum senin için yani.
Lan Fırat'sın, kim olacaksın? Komşuyuz biz, komşu. Alo.
Üf, neyse meşgulsün galiba ya. Tamam ben kapatıyorum, sen sinirlendin biraz.
Hayır abi, evde oturuyorum ya. Neredesin sen ya?
Beni ne kadar seviyorsun bir söylesene. Bu kadar bağırdın ettin. Beni ne kadar seviyorsun?
Abi niye seni? Ben seni seviyorum ya. Seni çok seviyorum Fırat.
Üf, seven insan kıskanır ama. Beni Ahmet'ten hiç kıskanmadın, Ahmet Beylerden.
Lan ne Ahmet'i? Alo.
Alo. Of.
Fırat iyi misin?
Hmm, okey ya neyse. Peki. Ok ya.
Bana trip mi atıyorsun?
<laughs> Ya sen eskiden böyle değildin. Çok değiştin Beykan ya.
Lan ne zamandır tanıyorsun beni zaten?
Son bir şey soracağım Beykan. Yani sence Beren Saat mi daha güzel, ben mi?
Lan bir git Allah aşkına gözünü seveyim.
Ya, ya, ya Beykancığım, e, Beykan Bey. Yani bey kardeş diyeyim, komşum diyeyim. Ya biz sana telefon şakası yaptık. Kusura bakma, sinirlendirdim biraz.
Hakikaten küfür edeceğim ya Fırat.
Çok teşekkür ederiz. Tamam, ben sizi yine arayacağım. Kusura bakmayın. <laughs> İyi günler. Oh.
Oh, evet.
Oh.
Bir kaza oldu ama olsun.
Aa, sen beni apartmanda öyle...
Ah, ben bittim oğlum, evi taşıyacağız.
Sen direkt gir asansöre, beni hiç yürümeden öyle direkt.
Ay, aynen. Sen bir ay eve gitmesen ya.
Abi ama çok çok hızlandırdık ya.
<laughs>
Çok
Evet.
Evet, biraz zorladık.
of.
Ben de biraz zorladım.
Çok zorladık
Gerçekten sen biraz
Ha.
ya.
zorlu, Be Beykan'ı biraz zorladın ama gerçekten çok da iyi komşularmış. İkisi de sağ olsunlar, çok iyi
Evet, evet. Evet, evet.
Çok iyiymiş yani, ağzına küfür.
komşular. Valla e,
Of.
Evet.
çok şanslıyız bence. Gerçekten iyi komşularımız var. Buradan da komşularımıza size selam gönderiyoruz.
Evet, selamlar.
Siz de izlersiniz zaten videomuzu.
Selam.
Evet arkadaşlar, bir telefon şakasının daha sonuna geldik. Bu arada tam bu linki tıklayarak bu Azerice kelime ne demek adlı videomuzu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.